Elazığ Belediye Başkanlığı koşusu başlamak üzere. Start verildi ve koşu başladı. Evet, bir safkan startta kaldı. 9 numaralı Silverado yaklaşık 4 boy kadar startta kaldı. Liderliği 3 numaralı Broken Arrow almaya çalışıyor. Bunu da az farklı da olsa başardı. İç kulvarda 7 numaralı Mumbuv buna izin vermemeye çalışıyor. İki safkan süratli. Her ikisi de liderliği istiyor. İç kulvarda Mumbuv, dışında 3 numaralı Broken Arrow, Mehmet Ali Aktürk ve Recep Yıldırım liderliği isteyen jokeyler. Bunda ilk metrelerde öne geçen isim Mumbuv. Amacına ulaşan isim Mumbuv. Broken Arrow da mücadeleyi bırakmıyor. 3-4 boy gerilerinde 12 numaralı Zeus üçüncülükte. Zeus'un 5 boy gerisinde Kara Mahmut. Onun dışından şimdi 4 numaralı Curve dördüncülüğe girdi. Daha sonra mücadeleye katılmaya çalışan isimler orta kulvarda 13 numaralı Volkanıms'ın yanında 10 numaralı Simental'i görüyorum. Atlar bu şekilde bini geçiyor değerli izleyenler. 7 numaralı Mumbu önde, fark 1,5 boy. 3 numaralı Broken Arrow takipte. 12 numaralı Zeus da bu safkanlara yaklaştı. 4 boy gerisinde Zeus'un 4 numaralı Curve. Daha sonra Simental. Daha sonra mücadeleye 13 numaralı Volkanıms'ın katılmaya çalışıyor. Kara Mahmut, daha sonra Silverado sırasıyla atlar son 600'e doğru koşuyor. Liderliği 3 numaralı Broken Arrow aldı. Mumbuv tempo kaybetti. 4 numaralı Curve ikincilikte. 10 numaralı Simental 2 boy geride üçüncülüğe girdi. 13 numaralı Volkanıms'ın dördüncülükte, 4 boy geride Kara Mahmut. İç kulvardan King Ugly de önlere geliyor. Atlar düzlüğe çıktı. Broken Arrow liderliğini korumaya çalışıyor. Onun dışında 4 numaralı Curve. Curve'ün dışında 10 numaralı Simental var. Daha sonra King Ugly ve bariyer dibinde 9 numaralı Silverado da mücadeleye katılmaya çalışıyor. 4 numaralı Curve liderliği almaya çalışıyor iç kulvardan Silverado'nun. Orta kulvardan Simental'in atakları var. Orta kulvarda 4 numaralı Curve önde, iç kulvardan 9 numaralı Silverado geliyor. Silverado liderliği alıyor. Farkı da 2 boy yapıyor. Curve'ün dışarıdansa 11 numaralı Zahan'ın atakları var. Orta kulvardaki 9 numaralı Silverado önde. Zahan geliyor. Az farkla Silverado önde. Silverado ve Zahan potayı birlikte geçiyorlar. 4 numaralı Curve 3. oldu. 6 numaralı King Ugly koşudan 4. ayrıldı. 9 numaralı Silverado mu? 11 numaralı Zahan mı kazandı? Az sonra fotoda göreceğiz.